Çok güzel geçiyor değil mi? Herkes birbiriyle muhabbet, sohbet falan. Çaylarda, yemeklerde.
Aa, muazzam, muazzam abi. Para verip gidip günahlara gireceğime gelirim Barla'da mis gibi şurada üstadımın ortamında mis gibi programımı yapar.
Çok bir ücreti de yok.
Kardeşlerle sohbet muhabbet çekirdek çitlerim daha güzel.
Ben ikna oldum abi. Evet. Kardeşim kamp nasıl geçiyor anlat bakalım.
Eyvah, seni iyi etsin Allah. Mükemmel geçiyor.
Kamp mükemmel geçiyor.
Hı.
Eller namaza mı durdun?
He, abi Allah aşkına yapma, Allah aşkına ya. Çekme beni videoya.
Ama üçüncü defa geliyorsun Enes. Neden üç defa geldin? Bu genç yaşında ne işin var kardeşim burada? <laughs> Bu nasıl soru ya?
Said abi. Biz de bir çekebilir misin Ahmet abi?
Evet kardeşimiz de hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Hoş bulduk.
Bu içeride bağıran bu muydu?
Buydu aynen.
Üstadım maşallah.
Şeyden genç talebe. Yetişiyor.
Allah yardımcısı olsun. Evet abi. Gel abi şöyle. Bir dakika. Program nasıl geçiyor abi?
Çok güzel.
Külliyatı bitireceğim mi Allah'ın izniyle 4 günde?
Allah razı olsun. İnşallah. 4 günde bir.
Ne hissediyorsun abi üstadın menzillerinde dolaşmak, burada vakit geçirmekle alakalı? Hislerin, duyguların nelerdir?
Böyle hiçbir zaman böyle yaşamamıştım ama çok güzel yani.
İlk defa mı geliyorsun abi sen?
İlk defa geliyorum.
Vallahi.
Çok duygulandım.
Vallahi. Allah daim etsin.
Amin inşallah.
Evet, Ahmet Hocam da bizimle beraber. Ahmet Hocam bize neler söylemek istersiniz?
Kime ne söyleyeceğim ya? Sait abi buyur abi.
Buyur abi.
Ben ne diyeceğim kime? Nasılsınız, iyi misiniz mi diyeyim?
Abi kamp nasıl geçiyor ondan bahset. Ortam nasıl?
Abi ben Risale-i Nur olmayınca dilim tutuluyor ya. Başkası olsun. Abi biri konuşsun ya. Ben de yok abi.
Bu yeterli.
Hocam Allah razı olsun.
Toplasanız 1000 tane falan belki anca var. O zaman içecek abi.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Biraz uzaklaş abi.
Selamünaleyküm.
Evet.
Heh.
Abi kamp nasıl geçiyor? Neler hissediyorsun? Şu an üstadın evinin yanındayız. Bize düşüncelerinden
Kardeşim kamp çok güzel geçiyor. Bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Bugün kampımızın ikinci günü. Dolu dolu geçiyor elhamdülillah. Üstadın evindeyiz. Şu anda dünyevi meşguliyetten kopmuş, derdi maişetten kopmuş. Üstadımızın o yaşadığı günlere gitmiş gibi olduk. Yani buraya geldikten sonra insan tekrar reset atmış gibi oluyor. Yani ahirete daha fazla odaklanıyor.
Kaçıncıya geliyorsun abi program?
Üçüncü nasip oldu. Aynen üçüncü. Ömrümüz olunca her zaman geleceğiz nasip olsa yani. Cenab-ı Allah herkes nasip etsin. Yani gerçekten buradaki uhuvvet de çok güzel tabii. Burada yani insanlar aslında bazı şeyler vardır. Anlatamazsın karşı tarafa. Yani kelimeler kifayetsiz kalır. Onun gibi yani anlatamıyoruz yani. Herkesin gelmesi gerekir. Cenab-ı Allah herkes nasip etsin.
İsmim Atıf Ramazanoğlu. 43 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Bir Barla kampı hakkında da konuşayım. Gene Sait abiyle bir araya geldiğimizde Said abi Barla'da bir program yapılacağından bahsetti bana ve kendisine hiç düşünmeden direkt olarak abi çok isterim dedim. Çünkü şunu çok iyi biliyorum. Bediüzzaman Said Nursi ne kadar benim ilmim onun kitaplarını, külliyatını okuduğum zaman oradaki eski Türkçe ile yazılmış olmasından dolayı ne kadar yeterli gelmese de anlamama tam anlamıyla. Gerek Said abi gerek diğer arkadaşların izahlarında birincisi çok zeki bir insan. Ben Said Nursi'den bahsediyorum. Hani bugünkü tabirle söyleyeyim, IQ'su çok yüksek bir insan. Konulara yaklaşım tarzı çok kavramsal. Çoğu belki felsefecinin işin içinden çıkamadığı şeylere cevap verebilecek boyutta. Bundan dolayı eğer eski Türkçeniz yoksa bile bunun aplikasyonları var, web sayfası var. Bunun üzerinden de o kelimenin üzerine gelerek yeni Türkçe ile de gösteren şeyler var. Okumanızı tavsiye ederim. Veya bu tür yerlere gelerek oradaki okunan şeylerin anlatımları yapılıyor, açıklamaları yapılıyor. Bunları dinlemenizi tavsiye ederim. Bundan dolayı Barla'daki bu programa da katılmak istedim. Gerçekten çok memnunum. Burada keşke İstanbul'da işim olmasaydı da daha fazla kalabilseydim. Ama buranın atmosferi bir kere inanılmaz güzel. Arkadaşlarla burada hiç tanımadığım arkadaşlarla yıllardır sanki tanışıyormuşum gibi bir kucaklaşma yaşadık. Bunu ben daha önce başka bir yerde yaşamamıştım. Yani konferanslara gittim, yurt dışında, yurt içinde. Orada ben bu kadar hızlı bir sosyal kaynaşmayı hiç yaşamamıştım. Gerçekten bu programı düzenleyenlere de Allah razı olsun diyorum. Rabbim onlara daha fazla yardım etsin. Nice böyle programlar düzenlemelerini sağlasın inşallah.
İsmim Ali. Şanlıurfa'dan geliyorum. Yaş 20. Şanlıurfa'da bizim Mavera adında bir medresemiz var. Said abiyle bir 4-5 yıldır tanışıyorduk zaten. Sonrasında İstanbul'daydık. Bir program olduğunu söylediler Barla ile alakalı. Biz de o programa dahil olduk, katıldık. 3 arkadaş geldik. Hamdolsun çok dolu dolu geçti. Hem üstadla alakalı meseleleri biraz daha böyle alabilme fırsatımız oldu. Hem maneviyat programlarını daha güzel geçti. Onun dışında ikramlar güzeldi hamdolsun. Hiç böyle boşluk olmuyordu. Onun dışında elhamdülillah.
2 saatte bir yemek, çay. Sürekli.
<laughs> Güzel oluyordu. Yani hani bir nefsin karışacağı bir durum veya boşluğa düşeceğimiz bir kısım olmuyordu. Hem haramdan uzak hem normal dünyevi hayattan biraz daha kopup insanların kendisini anlayabileceği bir tarzda bir programdı. Ben bu noktada çok memnun oldum. Cenab-ı Hak ebeden razı olsun sizlerden.
Adım Emre Yürüdurmaz. İstanbul Kağıthane'den geliyorum. 24 yaşındayım. Hisar Kapısı'yla yaklaşık 2 sene önce YouTube'da video izlerken önerilenler kısmından Said abinin videosu denk geldi. İşte neden yaptığım ibadetlerden artık lezzet almıyorum tarzında bir video vardı. O videoyu izledim. Gerçekten çok etkilendim, çok istifade ettim. Daha sonrasında YouTube kanalına abone oldum. Geri kalan videolarını izledim. Halen keza çok ihtiyaç olduğum zamanlarda videoları açıp izliyorum. Çok istifade ediyorum. Hisar Kapısı'yla da ilk benim buluşmam diyebilirim. Daha önce bir bağlantım olmadı, daha önce sohbetlerine katılmamıştım. İlk defa kendileriyle Barla'ya geldim. Keşke daha önce beraber bulunsaydım kendileriyle. Çok memnun kaldım. Çok güzel bir programdı açıkçası.
Umarım herkesin geleceği, katılacağı bir zaman olur. Mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum.
Adım Yahya Sait, soyadım Şaşmaz. Bursa'dan geliyoruz. Yine yani son 5 yılda olduğu gibi yine Barla programı vardı. Ben bu programa ikinci katılışım. Program yani zevkliydi, gerçekten zevkliydi. Bizim evet yani bazen sıkıldığımız anlar oldu ama zaten yani bizim seviyemizde olmayıp büyük abilere hitap eden yönleri de vardı. Benim en sevdiğim yanı serbest okumalar oldu. Zaten Said abi amcam oluyor. O yüzden de bu ikinci katılışımızda işte. Tabii öncekine göre böyle yer şeyi falan, yer fonksiyonu falan değişti ama yine bu seferki daha iyiydi ya.
Ben Ahmet Selim Korkmaz Yiğit. Yozgatlıyım, Bursa'da oturuyorum. Buraya geldik, güzel feyiz aldık, okumalar yaptık. Önceki geldiğimizde 5 gün olsun dedik, 5 gün oldu. Top oynadık burada, güzel ikramlar oldu, çay içtik, okumalar yaptık. Ahmet Hoca'yı güzelce dinledik. Güzel bir program oldu.
Ben Furkan Kılınç, 25 yaşındayım. Bursa'dan geliyorum. Hisar Kapısı'yla yaklaşık 3 ay kadar oldu tanışalı diye. Evet, 3 ay kadar oldu. Bir arkadaşım vesilesiyle tanıştım. Arkadaşım uzun yıllardan beri Hisar Kapısı'nda hizmette. Allah razı olsun, bize de vesile oldu. Biz de onun vesilesiyle tanıştık. İyi ki de tanıştık diyorum. Yani burada çok güzel insanlar tanıdım. Herkesten hani gerçekten çok güzel enerji alıyorum. Şu an hani Barla'ya geldik. Barla'da farklı şehirlerden, farklı kültürlerden, farklı insanlarla tanıştık. Herkes bir amaç uğruna Allah rızası için buraya gelmiş olduğu için çok güzel bir enerji var. Bugün 4. günümüz, yarın 5 gün olacak, bitiyor. Birazcık üzülüyorum. Şöyle söyleyeyim, hani bu program senede bir yapılıyormuş. Yani bana bir hafta sonra tekrar geleceğiz deseniz ben tekrar gelirim herhalde. O kadar güzel bir programdı. Gerçekten programı düzenleyenden de gelen herkesten de Allah razı olsun. Çok verimli geçti. Ahmet Kavlak hocamızla mütalalar, işte soru cevap şeklinde programlar gerçekleşti. Bu programlardan gerçekten çok güzel bilgiler edindik. Eksiklerimizi tamamladık. Bilmediklerimizi sorduk. Sorularımıza cevap aldık. Onun dışında ibadetlerimizi yaptık. Bol bol yedik, bol bol içtik. Allah razı olsun. Hiç eksik bırakmadılar. Kaç kilo aldım galiba burada. Onun dışında Risale-i Nur'la bence herkes tanışmalı hocam. Yani bence Risale-i Nur hakikatleriyle herkes tanışmalı. Hisar Kapısı'na ben herkesi davet ediyorum yani. Gerçekten ben de her hafta bulunmaya çalışıyorum. İnşallah gelin hep beraber derslere katılalım. İkramlarda da beraber yiyelim, içelim. Muhabbetimiz daim olsun.
Abi bir yılda 600 kez konferans vermiş Avrupa'da. Kendisi 7 dilde konferans verebiliyordu. Şu an dünyadaki hizmetlerin olduğu yerlere ilk Risale-i Nur'ları götüren, biz Singapur'a gitmiştik bundan 7-8 sene önce ilk gittiğimizde. Singapur'da ilk defa biz götürüyoruz zannediyorduk. Oradaki bir abimiz bir anlattı Ali Uçar abinin gelip orada geceyi sokakta geçirdiğini, sonra da ya Rabbi bu Risale-i Nur'ların müşterilerini bana buldur diye oradaki o insanları bulup da onlara Risale-i Nur'ları ulaştırdığını anlattı bize. Ta oralara kadar, Avustralya'ya kadar her tarafa Avrupa'da gazetelere çıkmış uçan Türk diye. Yani bir yılda 600 konferans vermek, böyle muazzam hizmetleri olan bir zat. Bayram Yüksel abi de üstadın ihlasta varisi. Öyle halisane, samimane. Üstadımız Kore Savaşı'na Bayram seni göndereceğim demiş. Nur talebeleri namına Kore'de harp etmiş. Kore gazisi kendisi. Bayram Yüksel abi gerçekten şu andaki tüm dünyadaki Risale-i Nur medreselerinin ilk olarak tesisini o yapmış. Her şeyine kadar, en ince ayrıntısına kadar Risale-i Nur medreselerinin tamamen tesisi Bayram Yüksel abinin gayretiyle olmuş. Bayram abi çok halis, samimi bir insandı. Geçen bir abimiz anlattı da Akhisar'da Şahin Hoca'nın hafızlık merasiminde böyle bütün ağabeylere söz hakkı veriyorlar. Onlar da konuşuyorlar. Sungur ağabey demiş ki Bayram abiye, üstadın demiş vekili, varisi, abi buyurun demiş, siz de söz hakkı, sizin de söz hakkınız var. Siz de bir şeyler söyleyin deyince Bayram abi böyle kızarmış, kızarmış, böyle terler dökmüş. Demiş ki ya biz kimiz ki bir şey söyleyelim deyince bütün cemaat ağlamaya başlamış. Yani öyle halis, ihlaslı bir zat. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail etsin inşallah.
Ben Berat, Berat Şimşek, 25 yaşındayım. Harita mühendisi öğrencisiyim. Şanlıurfalıyım, İstanbul'dan geliyorum buraya. Hisar Kapısı'yla kuzenim vasıtasıyla tanışmıştım. Eskiden, gerçi hala Hisar'da hizmet ediyor, uzaktan da olsa. Onun vesilesiyle tanıştık ve daha sonra Said abilerin yanına sürekli geldik, gittik. Onlar Urfa'ya geldi. Urfa'da da bizim bir medresemiz var.
Mavera.
Aynen Mavera. Sürekli hani oradan dolayı bir tanıştık ve gönül bağımız devam etti. Abi kamp çok güzeldi.
Genel kamp değerlendirmesi.
Evet.
Aynen.
Hocam şimdi kamp çok güzeldi. İlk defa katılıyorum ben. Hem ikramlar güzeldi, hem de dolu dolu geçti. Yani gün burada çok bereketli. Okuma yapıyorsun, mütalaa oluyor. Bir de Ahmet Hoca sürekli soruları cevaplıyor. Yani çok güzel sorular soruldu ve Ahmet Hoca da gerçekten çok güzel cevaplar verdi. Yani benim açımdan kamp çok güzel geçti. İlk defa gelmeme rağmen. Yani inşallah önümüzdeki senelerde sürekli gelmeyi planlıyorum. İnşallah bir dahaki sene daha kalabalık şekilde geleceğiz.
Önce bu programa katılmadan önce birkaç gün önce Barla'ya niyet ettim gelmeye. Niyet ettim, hatta burada birkaç yeri aradım nerede nasıl kalabilirim gibi. Ondan sonra gelecek birini bulamayınca bu niyetim söndü. Ama birkaç gün sonra YouTube'da bu paylaştığınız afişi gördükten sonra direkt hiç düşünmeden aradım ve kendimi direkt burada buldum. Şunu söylemek istiyorum.
Burada sanki bu programda ben ahiret kardeşlerimle buluştum. Yani buraya geldiğimde gerçekten karşılaştığım bütün insanlar böyle aklı selim, kalbi selim insanlar ve burada yaptığımız muhabbetlerde o samimiyeti direkt hissettim yani. Ve buradaki abilerle, kardeşlerle muhabbetle inanılmaz kendime böyle karşımdaki insanın ihlasıyla etkilenir buldum yani. Kalbim onlara böyle çok yakın hissettim. Bu şekilde olunca derslerde de Ahmet hocamız çok katkı sağladı. Çünkü her sorumuza çok güzel cevaplar verdi. Kafamızdaki bütün soruları sorduk ve bütün soruları da anında hiç düşünmeden cevap vermesi çok etkileyiciydi. Onun haricinde bütün yaptığımız mütalalar, dersler hepsi çok istifadeli geçti. Bütün bu programda gerçekten geldiğim için çok memnunum. Hatta şu an bir lezzet alıyorum ama bir yandan da biteceği için de bir elem içindeyim yani. En kısa zamanda tekrar olmasını çok istiyorum. O şekilde.
Abiler, bu ev Üstad Hazretlerinin 1953-60 yılları arasında hayatının son 7 senesini geçirmiş olduğu evi. Bu evin en büyük özelliği üstadımızın talebeleriyle beraber kalmış olması. Yani daha önceki hayat safhalarına baktığımızda işte Barla olsun, Kastamonu olsun üstadımız hep yalnız başına kalıyor. Bu evde ise talebeleri yanına kabul ediyor. Bunun sebebi artık hayatının son seneleri olduğu için, yani vefat ettikten sonra Risale-i Nur hizmetlerinin nasıl devam etmesi gerektiğini onlara öğretebilmek için talebeleri yanına kabul ediyor. Ve şu andaki Türkiye'deki, dünyadaki dershane sisteminin bir çekirdeği hükmüne geçmiş bu ev.
Ya telaşeli zamana denk geldi de benim. Kusura bakmayın yani. Öyle heyecanlandık bir anda. Fatih abi anlat da Allah razı olsun, ne var ne yok da. Tabii Şaban abi de antika şeyler var. Antika hatıralar. Bak şimdi dedi Şaban dedi, ben dedi Emirdağ'ına gideceğim dedi. Tomofil'i hazırlayın dedi. Tomofil diyordu üstad arabaya. Peki üstadım dedim, vardım. İşte o yukarıda köşe odada Mahmut var. Mahmut Çalışkan abi. Dedim Mahmut üstad Emirdağ'ına gideceğim diyor. Abi arabayı hazırlayalım hemen dedi. Hemen indik abi aşağıya. Arabayı yağladık. Bakımını yaptık, sildik, süpürdük. Üstadım tomofil hazır dedim. Peki dedi. Sarığını sardı, cübbesini giydi, dışarıya giydi, şalvarını giydi. Arabaya bindiler. Kapılar tahta o zaman, şu demir sürgü kapı var ya, o zaman tahtadan kapılar. Kapıları açtım, bunlar çıktılar. Kapıları kapattım, ben yukarı çıktım. O Doğu Beyazıt'tan gelen de oradan dönüveriyor. Döndüğünde üstadın arabasının orada çıktığını görüyor. Geliyor pencereye tıkılıyor. Üstad pencereyi indiriyor. Elini kaptırıyor mu abi? Keçeli bırak diyor. Bırakmaz. Adam ya kaç bu el acıyacak mı demiyor. Öpüyormuş öpüyormuş, yüzüne gözüne sürüyormuş. Vücuduna sürüyormuş böyle. Keçeli kurtar demiş. Adam kolumu koparacak demiş. Mahmud abiye. O zaman çok zayıfıydı o. Yürüyen cenaze gibiydi. O simidi nasıl çeviriyordu bilmiyorum yani.
Aha desen 2 gün kalkamayacak yerinden. Çok zayıfdı. Gelmiş uğraşmış bir türlü kurtaramamış. Göt geçeli demiş Şaban'ı çağır, adam kolumu koparacak demiş. Geldi Şaban abi, Şaban abi. Lan ne o Mahmut dedim. Ya dedi yetiş, adamın biri üstadın kolunu koparacak dedi. Nasıl indim hemen yıldırım gibi şuradan aşağıya. Vardım şöyle bırak diyorum bırakmıyor. Parmağını şöyle kangırıverdim salıverdi. Ha, köylü olunca biliyor yani metodunu. Oraya yattı kaldı abi. Bastı gittiler onlar da. Tekerin izine şöyle yüzünü koydu öyle dikildi kaldı. Ne zaman gitti mi? Kalk diyorum kalkmıyor. Tam aşığımış adam.
Evet, 5 günlük mütalalarla, müzakerelerle, okumalarla, zikirlerle, tesbihlerle devam eden Barla kampımız, Barla okuma programımız bugün gece saat 4'te Çamdağı tırmanışı sonucunda Üstadın dua menzili olan katran ağacının, çam ağacının dibinden Cenab-ı Hakk'a yalvarıp, yakarıp, dua ederek bu sabah itibariyle programımız son buluyor. Rabbim inşallah daha nice programlara vesile etsin ve dünyanın dört bir yanından bu mekana gelip buralarda Kur'an hakikatlarla buluşmayı nasip etsin. Şurada yazılan hakikatları tüm dünyaya ilan etmeyi nasip etsin. Gerçekten tam bir maneviyat, Üstadın şu menzillerinde sanki Üstad Hazretleri yanımızdaymış, nefesini ensemizde hissediyor gibi, bizzat kendi sesini duyuyor, sıcaklığını hissediyor gibi sabah namazını beraber kıldık. Sonra arkasından dualar, dersler, sohbetler, buradan talebelerine yazdığı mektupları bizzat buradan okuduk. Rabbim inşallah şu gençliği tüm dünyanın imdadına koşan mücahitler eylesin. Bizleri de inşallah onlara yoldaş eylesin. Bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Beni nefsini kurtarmayı düşünen hodgam bir adam mı zannediyorlar? Ben cemiyetin imanını kurtarmak yolunda dünyamı da feda ettim, ahiretimi de. 80 küsür senelik hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum. Bütün ömrüm harp meydanlarında, esaret zindanlarında yahut memleket hapishanelerinde, memleket mahkemelerinde geçti. Çekmediğim cefa, görmediğim eza kalmadı. Divanı harplerde bir cani gibi muamele gördüm.
Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne yollandım. Memleket zindanlarında aylarca ihtilattan men edildim. Defalarca zehirlendim. Türlü türlü hakaretlere maruz kaldım. Zaman oldu ki hayattan 1000 defa ziyade ölümü tercih ettim. Eğer dinim intihardan beni men etmeseydi, belki bugün Said topraklar altında çürümüş gitmişti.